Dört büyük halifeyi söyler misiniz?
Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Ali, Osman.
Teşekkür ederim. Siz biliyor musunuz dört büyük halifeyi?
Yok. Ebu Bekir doğru mu? Ebu Bekir, Hazreti Osman.
Hazreti Ebu Bekir diyelim.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman.
Evet.
Amerika'dan geldim bu arada.
Geldi. Amerika'dan geldi.
Evet.
Orada yaşıyorsun.
Orada yaşıyorum.
Dört halifeyi bildin, hemen söyledin de.
Biraz dini konu olarak bilgim var.
Var mı bilgi?
Hı hı.
İmanın şartı, İslam'ın şartı.
İmanın şartı 6, İslam'ın şartı 5'tir.
Doğrudur. Aynı İslam'ın şartı nelerdir?
Kelime-i şehadet getirmek, hacca gitmek, zekat vermek, namaz kılmak, oruç tutmak.
İmanın şartı.
İmanın şartı 6'dır. Allah'a iman, meleklere iman, peygambere iman, kitaplara iman,
Kader ve kazaya.
kader ve kazaya inanmak.
Daha iyi. Ne iman?
Evet.
Amerika'da araştırıyorsun sanırım bunları.
Yani nasıl yetiştirirsen kendini öyle devam edebiliyorsunuz. Ben zaten 19 yaşına gittiğim için biraz Türkiye'de hani eğitim olarak eğitim almıştık.
Evet.
Sonuçta %90'ı Müslüman olan bir ülke olduğu için de kendimce böyle bir bilgilerim vardı.
Orada zorlanıyor musun şimdi?
Yok, zorlanmıyoruz. Orada daha kolay ibadetler.
Ciddi misin?
Evet. Ortam var. Bizim yani Diyanet'e bağlı her eyalette neredeyse camiler var. Kendi medrese olan insanlar var. Hani gitmek isteyen, yapmak isteyen her türlü yapabiliyor yani.
O zaman imanla git.
İnşallah.